Başladı. Sayın Ecevit ise bu silahların eğer Türkiye Irak'a saldırırsa bize karşı tehlike teşkil edebileceği gibi ancak Saddam'ın veya elçisinin söyleyebileceği bir laf attı ortaya. Hani Dışişleri Bakanımız Amerikalı misafirler karşısında içimizi kanatacak kadar süktüm püktüm idi. Hükümetin bu tutarsız hali ondan da beter bir şey. Ne doğru bir teşhis, ne de bir tedbir, ne de çeyrek inisiyatif. Hiçbirisi yok. Kapıldım gidiyorum bahtımın rüzgarına. Tam öyle. Fakat bu arada ordu geçen sefer olduğu gibi bu sefer de Irak'tan kütle halinde ilticalar olmasını önlemek için bir tampon bölge kurmaya ve ilticaları önlemeye karar verdi. Bu çok yerinde bir hareket ve hatta bunu daimi bir hale getirmek şarttır. P K K'nın önlenmesinin en kolay yolu da budur. Üstelik Alman Şansölyesi ve İngiliz Dışişleri Bakanı'nın Türkiye'nin sınırları belirsiz iddialarına da en iyi cevap böyle bir tampon bölgedir. Görülmektedir ki hadiseler bazen bütün iradeleri aşmaktadır. Elbette kimse bir macera istemez. Ama altmış sekiz saraylı Saddam diye birisinin bu bölgede bütün insanlıkta ve kendi milletiyle alay etmesi de bir insanlık ayıbıdır. Bilhassa ona bu silahları satan Batı medeniyetinin ayıbı. Ayrıca belirtelim ki siz ne kadar istemeseniz de tarihin ayrı bir mantığı ve akışı vardır. Sovyetler misalinde olduğu gibi sınırları bazen bu akış tayin, hatta allak bullak eder. Geçen konuşmamı bu krizden artık sınırları tartışılmayan bir Türkiye çıkmalıdır diye bitirmiştim. Usuletle, suhuletle ve tarihin akışına uyarak, bu akışı tartarak bu neticeyi, bu neticeye varılabilir. Eğer son anda yine bir iç kazığı yemezsek. Saygılarımla efendim.
Evet sayın seyirciler, günün yorumuyla Ergun Göze sizlerle.
Sevgili seyircilerim, Birleşmiş Milletler temsilcisi Kofi Annan Bağdat'ta kalış süresini pazartesiye kadar uzattı. Demek ki pazartesiye kadar savaş pek yok. Savaş ister olsun, ister olmasın veya neye mal olursa olsun ortada insanlık haysiyeti bakımından çok acı bir gerçek var. Bütün bu alanlar insanlığı kavuran bir adalet buhranı ortaya sergiledi. Yani bir kelimeyle tarafların hepsi haksız ve ikiyüzlü. Irak'a bu müdahale niçin, neden yapıldı? Irak, Birleşmiş Milletler kararlarını dinlemiyormuş. Sebep bu. Peki Birleşmiş Milletler kararlarını kim dinliyormuş ki? Misali bölgeden vereyim. İsrail mi dinliyor? Kudüs'ü Birleşmiş Milletler kararıyla mı başkent yaptı? Filistinlilerin vatanlarını ellerinden Birleşmiş Milletler kararına göre mi aldı?
Gelelim Filistinlilere. Onlar da Irak'a destek veriyorlarmış. Niçin? Yeniden Kuveyt'i işgal etsin, İran'a hücum etsin, milyonlarca insan öldürsün diye mi? Adalet bunun neresinde? Ya bizimkiler? Bir kısmımız Saddamcı kesildi. Sanki Saddam sütten çıkma ak kaşık. Bir adalet heykeli. üç dört ay önce Dicle ve Fırat suları üzerinde hak iddia eden, hatta iki gün önce bizi Birleşmiş Milletler'e şikayet eden Saddam değil miydi? Barzani ve Talabani de öyle. Bunları şimdiye kadar Bağdat katliam etti. Halepçe'de biyolojik silah kullandı bunlar hakkında. Bunlara karşı. Ama bunlar yine Bağdat aport deyince Saddam'a koşarlar. Başları derde girince sığındıkları Türkiye'den çok Saddam'a değer verirler. Ben de niye uzağa gidiyorum ki? yetmişli senelerde Saddam Kerkük Türklerini katliam etmişti de Bağdat'ı ziyaret ettirilen Sayın Erbakan bu katliamı sanki kendisinden isteyen varmış gibi onaylamış, hiçbir gayri insani durum yok diye beyanda bulunmamış mıydı? Bu olanların hangisinde akıl, insaf, vicdan yani adalet vardır? Irak'ta mı adalet var? Varsa bu adaleti bu fakir ülkede Saddam altmış sekiz sarayında mı saklıyor? Yoksa katil oğluna mı emanet etti? Bölgede ve dünyada adalet duygusu ve utanma kalmamıştır. Herkes haksızdır. Çünkü menfaati için ne icap ediyorsa utanmadan, sıkılmadan onu söylemektedirler. Türkiye'nin etrafı da böylece bir adaletsizlik karanlığı ile çevrilmiştir. Bu karanlık çember gitgide de daralmaktadır. Türkiye bu çembere sadece ordusuyla değil, adalet idealini öne alarak ve dünyaya insanlığa hatırlatarak karşı koyabilir. Birleşmiş Milletler, milletler arası hukuk kaidelerini uygulamak için merhum Cemiyeti Akvam yerine kurulmuştu. Görülüyor ki o da vefat etmek yolundadır. Çünkü milletler arasında ne hukuk ne de adalet kalmıştır. Türkiye adalet idealine yüklendiği takdirde insan haklarından bahsedenlerin ve böylece Türkiye'nin boğazını sıkmaya kalkanların da asıl çehreleri ortaya mosmor çıkacak. Çünkü nefesleri kesilecektir. İnsanlık adalete muhtaçtır.